Arkadaşlarım, kardeşlerim cümleten selamünaleyküm. Öncelikle hepinizden özür diliyorum. Hakkınızı helal edin. Birçok arkadaşın bana hayrı geçmiştir. Hayır yapmak için vesile olmuşumdur. Aracı olmuşumdur. O bakımdan hepinizden helallik istiyorum. Şimdi arkadaşlar 2-3 günden beri ben bir şey paylaşıyordum. Bir mesaj vermeye çalışıyordum. Artık açık açık konuşayım. Ben Süleyman Efendi cemaatindenim. Çok güzel Kur'an okutuyorlar. Öğrencilere işte ilim öğretmeye çalışıyorlar. Afrika'da her yerde kurslarımız vardı. Yalnız her seferinde siyasete giriliyor. Ben cemaatlerin siyasete girmesine karşıyım. Bir de şöyle bir şey var arkadaşlar, açık açık konuşayım. Bizim cemaatin %98'i AK Partili. AK Partili. Ama AK Parti'ye oy vereceksin diye bir kaydı yok. AK Parti'ye oy vereceğiz deseler ona da kızarım. Sen cemaat olarak hiçbir siyaset görüş bildiremezsin. Bildiremezsin yani. Şimdi bunlar CHP'ye oy vereceğiz dediler. Cumhurbaşkanlığında İstanbul'da milletvekilliği de Kılıçdaroğlu'na yine CHP'ye verilecek. Bazı şehirlerde de işte İyi Parti'ye şuna buna verilecek deniyor. Şimdi kızıyorum. Ben bir Müslüman olarak, elhamdülillah Müslümanız. Ben CHP'ye oy veremem ya. Benim Kur'an'ıma, ezanıma, dinime saldıranlara ben oy veremem. Ayasofya'yı müze yapacağım diyene, Ayasofya'yı müze yapanlara oy veremem. Ecdadımı küfredenlere oy veremem. Üstadımın cenazesini Avrupa yakasına geçirmesine izin vermeyenlere oy veremem. Siz bunları unuttunuz. Unuttunuz. Ve şu anda CHP'ye oy veriyorsunuz ve benden oy istiyorsunuz. Oy vereceksin. Ben oy veremem. Bundan 5 sene evvel sohbetinizde devlet işlerini kadınlara verilmez diye sohbet ediyorsunuz. Hadislerle bunu anlatıyorsunuz. Tamam, ben bunu alıyorum. Aradan bir sene geçiyor. Meral Akşener'e oy istiyorsunuz. Ben bunu size soruyorum. Ya bu sohbeti bana yaptınız. Kadınları devlet işlerini vermeyeceksiniz. O göreve getirmeyeceksiniz diyorsunuz. Bir sene sonra Meral Akşener'e oy istiyorsunuz. Hangisi doğru bunun? Çelişiyorsunuz ya. Yaptığınızla söylediğiniz birbirini tutmuyor ya. Ya bu nasıl bir düşmanlık? Şimdi paylaşıyorsunuz. Neymiş? Kasımpaşa'daki kursu yıktı. Meclis tutanaklarında konuşmalar var. O kurs için 4 tane kurs verildi. Recep Tayyip Erdoğan 4 tane kurs verdi. Şimdi bir bahane, tepki alıyorsunuz, bir bahane üretiyorsunuz. Yazıklar olsun. Yazıklar olsun ya. Bir Müslüman CHP'ye oy verecek, öyle mi? Ya ben ne örnek vereyim size ya? İman tazelemeye Anıtkabir'e gittim diyene oy vereceğim. Benim kitabıma, benim dinime, ezanımı susturanlara, ezanımı Türkçe okutanlara ben oy vereceğim. Ecdadımı küfredene oy vereceğim. Üstadımın Sinirden de şey yapamıyorum. Cenazesini Anadolu yakasına, Avrupa yakasına göndermediler. İzin vermediler, Karacaahmet'e gömüldü. Siz bunları unuttunuz. Öyle mi? CHP oyu istiyorsunuz ve bana da diyorsunuz ki CHP oyu atacaksınız. Şöyledir, böyledir. Münafıktır. Neyin ya? Ya Hristiyan'a bile bunu diyemezsin ya. İmana gelir. Yani sen zan altında kalırsın ya. Bu nasıl bir şey ya? Açık açık söyledim arkadaşlar. Benim gizlim saklım yok. Haklıya haklı, haksıza haksız. Böyle bir şey yok ya. Bütün herkes isyanda. Ya siyasete girmeseniz olmuyor mu? Biz bu sistemi beğenmiyoruz. Şeriatçıyız. Şeriatı destekleyen bir parti varsa ona vereceğiz. O da yok. Oy atmıyoruz. Veya boş atıyoruz. Ona da yok. Boş oy atamazsınız. Bundan 4 sene 5 sene evvel, belki 6 sene evvel boş oy attırdınız. Şimdi boş oy atmak caiz değil. Şudur budur. Vay anasını satayım ya. Nereye gidiyoruz? Ne oluyor ya? Başka bir şeyler var ama ya bunun acısını oradaki öğrenciler çekecek, ona üzülüyorum.